Nereye dağıtacak?
Ya dedim böyle başlarız bizim Şaşırdı.
Bir ağaç da var. İstiyorsan ondan da al. Diğer ağaç da vermiş diye. İnsanların da ilgisini çekiyor bu işler ha. Ekim'de toplanan erik. Ben İsmail Uzun, emekli. Bahçe işlerine böyle eğleniyoruz. Hayvanlarımız var, kedimiz var, köpeğimiz var, kuşlarımız var. Hobi olarak işte e, bahçede meyveleri kendimiz aşılıyoruz, kendimiz yapıyoruz. Bu sene bir eriklerimiz sürpriz yaptı. İkinci meyvelerini verdi. Biz de şaşırdık. E, ben bir ay önce yirmi altı Eylül'de bildiğim kadarıyla bir resim atmıştım size. Çiçek resmi. Tesadüfen dün bir ay olmuş. Bir ayın sonunda meyveler yetişmiş. Şaşırdım. Yani bu mevsimde bunun olmasını ben ilk defa gördüm. Bilmiyorum artık havalardan mı?
Normal bir şey mi abi bu?
Normal değil tabii ki. Yani sera ortamında yetişiyor ama e, bu bizimki sera değil, doğal ortamda. E, tabii biz yaz boyu sularını verdik ağaçların kurumasın diye. Bu sene biliyorsunuz çok kurak geçti. E, havaların sıcak olması, e, iklimlerin değişmesi, yani çiçek açma e, derecesine geldiği için ağaçlar çiçeklerini açtı. Ha, bu ağaçlarımız için iyi mi? Değil. İkinci meyve ağacın ömrünü kısaltıyor. E, bu sene de böyle oldu. Değişik bir şey oldu. Yani tadına baktık kış ortasında. Durum bu. Şaşırdık, biz de şaşırdık. Yani e, şaşkınız. Ama güzel. Yani bu mevsimde de erik yemedik diyemeyiz. Yedik, eriğimizi de yedik. Üstünde birkaç tane bıraktık. Olur ki gören olur, ihtiyacı olan olur. Birer ikişer tane alabilirler.
Canı çeken olur.
Aynen öyle. Ee, şey yok. Derbent'teyiz. Buyursunlar, gelsinler. Vallahi. Bak burada. Atıyorum bunların altına güvercin gübresi. Ama onunla alakası yok.